Bugün Dinozor Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. İki bölüm arasında neler yaptık? Öncelikle bütün madenleri ısıttık. Yani şuradan görebilirsiniz. on iki tane elmas, bin iki yüz kırk tane bakır var.
Yuh.
Burada taşlarımız var. Bir tane netherite'ımız kalmış. Burada bayağı bir taş var. Biraz daha bakır var hatta buralarda. Dur. Onları da bir ayarlayayım.
E bakır yok.
Bakır şurada işte.
Ha biraz daha bakır var dedin ya, buralarda yok hocam, onu da
Ha yo, onu aldım aldım ben aldım. Ondan sonra canlar, Miners Essential denen bir şey yaptım. Hüseyin bak bunu yaptım. Nasıl?
O ne la?
Acele efekti veriyor.
Hayda.
Şöyle yap. Sandık yapar gibi fırınları diz. Crafting table'da ortasına elmas kazma koy. Acele efekti veriyor. Çok işe yarıyor. Çok.
Elmasımız var mı? Yok.
Var oğlum, on iki tane ben topladım arka tarafta.
bir iki üç.
Elmas kazma yap. Hatta burada iki tane de elmas kaldı. Ee, şimdi canlar bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm biraz iş bölümü yapacağız. Onu söyleyeyim. Yusuf Emir madene gid-, madene gitmeyecek. Yusuf Emir şeker kamışı ve deri toplayacak.
Yo.
Seve seve. Ben ne yapacağım? Ben Aa ben bütün taşları fırın şey ısıttım ya.
Oğlum daş yok.
Ş- şeyi kullan Yusuf Emir, şunları kullan bak.
Allah Allah ya.
Al şunu. Şunu al. Siyah taşları da kullanabiliyorsun şey için.
Ha.
Hı hı. Onlar da aynen bak burada da var biraz.
Ama yedi, yedi tane var ama.
Al. Attım. Bu arada harbi taşımız kalmadı. Hepsini ısıttım ben ya. Çünkü heh hatırladım ne yapacağımızı.
Yazık işte kafana.
Blaze Farm'ı yapacağız. Neden? Kaplumbağa deden.
Neden?
Ey. Evet şimdi. Şeyden yapacağız.
Çok komik.
Experience Farm'ına ihtiyacımız var. Artık ekipmanlarımızı, zırhlarımızı bir...
Ben gidiyorum.
Tamam. Yusuf Emir. Bayağı bir deri, bayağı bir şeker kamışı. Miktarını söyleyemiyorum. Yani çünkü otuz tane kitaplık, kaç tane kitaplık yapmamız lazım? Ben hesaplayayım mı sana şimdi kaç tane lazım olacak diye?
Deri derken normal deri mi? Hesapla bakayım sen.
Evet, de normal deri. Şimdi hemen Yusuf Emir hesaplayalım. Bak şimdi burası şey olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, dokuz, on iki desek. on iki ile üçü çarp. Yok on iki, evet, on iki, otuz altı.
otuz altı.
otuz altı ile üçü çarp, o kadar şey lazım bize. Deri. otuz, yüz sekiz yani iki stack lazım neredeyse.
yüz sekiz. Nereden bulacaksam onu da ben.
Acaba bu evlerin, bu evlerde kitap, kütüphanelik kitaplık yok mu ya?
Hayvan gel buraya.
Buralarda kitaplık vardı sanki, daha önce biz toplamıştık.
O işi bilmiyoruz hocam. Bak oraya bakayım.
Ben vallahi bakıyorum, neyse burada yok. Şimdi mob farm yapacağız aynen. Çünkü experience'a ihtiyacım var. Blaze'leri çok umurumda değil ne verdikleri şimdi dürüst olayım. Eee bakalım. Ben taştan yapacaktım. Niye bakıyorum ki blok? Ver bakayım. Aynen. Bunların hepsini canlar Stone brick'e çevireceğiz. Oh, bayağı da bir çevirdik. Şimdi mob farm'ı nereye yapacağım? Mob farm'ı tam şu bölgeye yapmayı planlıyorum. Peki bu nasıl bir mob, mob farm olacağı? Şöyle. E, Blazer'e her türlü tek atıyoruz zaten. Yani gücümüzü Yusuf Emir göstermiştir zaten kaç defa. Aşırı güçlüyüz. Biz şöyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Acaba şeyler de mi yedi blok geliyor? Lavlar. Onu biliyor musun?
Yok, hiçbir fikrim yok.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurayı şöyle kapatmamız gerekebilir. Gene bir deneyeyim bakayım. Suyla deneyeceğim şimdi. Benim de biraz kova almam lazım. Şimdi demir neredeydi? Burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki tane falan şey, üç, dört, üç, dört tane şey yapmam lazım. Kova yapmam lazım. Hatta köşeye koyacağım ki anlamı yoktur. Hop, Pterodon. Allah'ım çok eğlenceli. Hop, tamam. Ya beceremedim, çaktırmayın. Şunları kıracağız. Hatta bunu bakın direkt böyle kırabilirsek daha rahat olur. Aynen. Üçer üçer kırıyorum, çok güzel. Evimizin yanında olması çok...
Oğlum bir deri bulmuşum. Ay ay ay.
Buldun mu? Kaç tane buldun?
Daha, daha sakin ol. Ay, daha sakin.
Hayda. Çok yavaş bu ya. İşte bunu en iyi nasıl test edebiliriz canlar? Şöyle test edebiliriz. Biraz riskli bir test ama yapacak bir şey yok. Lav içinde Nether'a gitmem lazım. Hatta fazla büyük yaptım gibi bile geliyor bana. Ben
Ya yine gece oldu. Hay yapacağınız işi be.
e, uyuyabilirsin bu arada yatak yapabiliyorsan. Ben Nether'dayım şu an.
Bakacağız o işe.
Şimdi benim lav bulmam lazım. Heh tamam. Tüy düşü veriyor ya. Buradan aşağı atlarız canlar. Atlamasak iyiydi. Hatta direkt buradaki lava gideyim. Zaten buradan ana dünyaya döneceğim için. Tamam. Zırhım kırıldı birazcık. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu zırhlar demirden az koruyor galiba ya.
Bana direkt korumuyor gibi geliyorlar ama yani bence korumuyorlar çünkü.
Bu arada ben burayı eşit yapmadım büyük ihtimalle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eşit yapmışım. Aa, dört blok mu götürüyorsun sen? Lav dört blok gidiyormuş oğlum. Ana.
Nasıl la?
bir, iki, üç, dört. O zaman şöyle yapacağım, bir dakika. Geri kalan kısmı kırarım. Çok mühim değil de. Ben lavı daha uzağa gidiyor zannediyorum, yemin ediyorum.
Şeker kamışı toplayalım biraz.
Ha, şuradan. Cana böyle dandirik gözlükle bak, ben bunu toparlayacağım şimdi. Ha, şöyle. Şimdi bir, bir şey deneyeceğim. Bu kenarları birleştireceğiz canlar.
Ee sonra?
Bir dur bakalım. Bir birleştireyim, ondan sonra sonrasına bakarız.
Bakacağız bakalım.
Hı. Şimdi şuraları da şöyle bir yapalım. Bakalım ortaya gidiyor mu? Şimdi bak şöyle geldi. Şöyle geldi. Böyle geldi. Aşağı akıyor mu? Akmıyor. O zaman canlar bunları, hatta dur şu kenarları da yapalım da tam olsun. İyi, e, mekanizma bu olacak. O belli oldu da. Şurada şöyle bir tık daha azaltmam lazım. Şimdi deneyelim. Tamam bak buradan lav aktı. Tık tık. Aşağı düşmemesi lazım lavın. Aynen. Şu kenarlardan da kıracağız çünkü aşağı e, Blazer tek bloktan giremeyebilir. Tamam güzel. Yapacağım şekil bu. Aynen. Yani biraz plan dışı oldu ilk baştaki gibi ama yapacak bir şey yok. Olabiliyor böyle şeyler. Sen
Ya gitme kardeşim ya. Allah Allah, tamam anladık. En çok en vuran sensin ya.
dolu ya. Yaratık dolu ya her yer.
Değil mi?
Hayır bir de dinozorlar olmasına rağmen bu kadar fazla yaratık spawn oluyor. O ayrı bir garip yani.
O işi ben de bilmiyorum hocam.
Şimdi canım buraları kapatacağız. Bir şey bana vurdu, zırhımı kırdı. Oğlum zırhım kalmadı benim ya. Yani yemin ediyorum zırhım kalmadı ya. Arkamda da creeper varmış, mükemmel. Yani orada ne arıyor sorgulamayacağım.
Hocam şöyle bir çıkak.
Ben bunu niye kırdım? Ben salağım ya.
Rahat. Şu an yaklaşık olarak bir stack topladık. İnşallah devamını da getireceğiz.
Güzel güzel güzel. Ben yaptım. Build'i kırdım. Allah'ım. İyi Allah'tan öyle sıkıntılı yeri kırmamışım. Bak şu çalışmıyor. Şunu bir kapataç yapmam lazım. Aynen. Şuraları kırabiliriz. Sen neye bakıyorsun? Sen neye bakıyorsun? Ha?
Tamam. Güzel. Burada spawn olur bunlar zaten. Blaze spawnlarımız var diye bu kadar rahatım bu arada. Blaze spawnlarımız olmasa böyle bir farm yaptırmam bu arada. Hiçbir şekilde. Ya T-Rex heykelini kırdım. Heh, tamam.
T-Rex heykelini kızma kardeşim.
Ya keyfimden kırdım sanki zombiler. Oğlum gözünü seveyim, gece yapmayalım biz bu işleri ya.
Değil mi?
Ben manyak olurum ya.
Bence de ya. Bu işi yapmayalım bir daha. İstiyorsan sen Netherite'e git, ben yatak yaptım uyuyayım.
Vallahi öyle yapalım. Dur ben şey Nether'a gidiyorum ya. Lan evin içine Creeper ne arıyor?
Tamam uyuyorum ben.
Oğlum evin içine Creeper girmiş. Ha kapı açık. Tamam dur gideceğim ben şimdi Nether'a. Portala doğru yürüyorum. Kapının önünde de bekliyorum manyak. Tamam gittim bu arada. Gündüz olunca haber ver.
Tamam gündüz oldu. Gündüz.
Ben de döneyim o zaman. Tamam güzel döndüm. Yani bu kadar basit bir şey için bu uğraştığımızı üzülüyorum ya. Heh. İyi şöyle kusurları da kapattık mı hiçbir sıkıntı. Aynen hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel gözüküyor. Blazer buraya düşecek. Şu alttan canlar tek atıyoruz. Bizim amacımız experience. Başka hiçbir şey umurumuzda değil. Ee, bir tane odun kırmam gerekebilir çünkü Blaze ateş ederse o delikten geçmemesi lazım onun. Yani Blaze'in bizi görmemesi lazım. Lan öyle değil ha. Tık. Hatta birkaç tane daha yaparsam olur. İşte biz nereden vurursak mantıklı olur. Blaze burada mı olsa burada mı? Biz böyle vuralım aynen. Aynen. Böyle vurursak daha mantıklı olur. Güzel. Şimdi tek yapmamız gereken.
Hadi abicim uza, hadi dinozor, hadi paşam hadi.
Hala mı dalıyorlar?
Ha.
Elektrikli kılıç kullanabilirsin aslında. Bir defa vurduğun zaman elektrikli kılıç yüzünden kaçıyor hepsi. Hatta ben elektrikli tabanca üreteyim bu bölüm.
Elektrikli tabanca mı?
Evet tabanca var.
Nasıl yani?
Var var, elektrikli tabanca da var. Burayı ışıklandırmak biraz zor olacak ama burayı ışıklandırırız artık, yapacak bir şey yok ona. Oğlum bütün ısıttığım taşlar boşa gitti ya. Neyse.
Ya o kadar çok taş niye ısıtıyorsun ki?
E çünkü yapı yapacağım diye. E şimdi mesela bir e, atıyorum büyük bir dinozor yakaladık. Ki bir dahaki bölüme büyük ihtimalle aklımda bir fikir var, onu deneyeceğiz. Apex T-Rex'i falan yakalamayı deneyelim bir dahaki bölüm. E şimdi onları yakaladık. Onların alanı küçük bir alan olamaz ki. E büyük bir alan yapmamız lazım. Demir bariyerde kullanamayız. Demir çok pahalı. E bakır bariyer de yok. O zaman ne yapacağız? Taş tuğla yapacağız. E taşlar da kırık taş çok havalı gözükmüyor şimdi, dürüst olalım. Yani biraz daha güzel gözüken bloklar lazım. O da stone brick yani en kolayı. Ama evde hiç taş kalmadığını düşünmedim işte.
Olsun be.
Hop.
Olsun.
Hop. Hop. Tamam. Şimdi Cana bunun içine lavları koymaya başlayayım ben hemen. Hızlı koymam lazım. Ee, çünkü benim yanma ihtimalim var o durumda. Çünkü tepeye bir delik açayım bir dakika. Pterodon'la kaçabileceğim kadar. Şöyle, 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 şöyle. Hop. Hadi bakalım düşündüğümüz gibi mi oldu? Umarım çalışır. Tamam. Orada durması lazım. Aynen. Ayda. Şunu kırmamışız. Onu kırmamışım. Şöyle tamam. bir, iki, üç, dört. Hop. Tamam. Vallahi kaçtım. Sıfır hasar. Mükemmel. Buranın tam ortası neresi? Şurası mı? Aynen. Buranın tam ortası açık kalsın. E, hazır tüy düşüşüm varken canlar kullanayım o tüy düşüşünü. Heh, şöyle.
Tamam şimdi deri işi iki stack bitti hocam. Ben biraz şeker kamışı toplayayım.
Tamam. Şimdi ben de Blaze spawnları getireceğim ve bitiyor işimiz.
Ne zordu be.
Yalnız yaptığım sabahtan beri umarım çalışır. <laughs> Test etmedim çünkü ben böyle farmı. Yani hata kaldırabileceğimizi düşünüyorum şu an. E, zombi koyamayız bu arada farma Yusuf Emir. Farmın içi lavlı. Çünkü sudan hasar yiyor ya Blaze'ler.
Ha.
Yani lavdan oluşuyor. Yani şöyle de yapabiliriz en kötü olmadı.
Birkaç tane daha e, Blaze getiririm. Ya çünkü bir tane Blaze spawner var. Öyle çok verimli bir farm değil yani bu. Ya şu an en büyük sıkıntı Blaze'lerin dışarıda spawn olması olur. Yani benim tek derdim o. Blaze dışarıda spawn oluyorsa biraz sıkıntı ama dışarıda spawn olmuyorsa umurumda değil şu an. Hatta canlar onun üstüne kapatmamız gerektiği için şunu da yapalım. Uçalım. Biraz da tepesi, tepesine bu arada yarım basamak koymak zorundayız. Aha spawn oldular. Acaba Blaze'ler düşman diye böyle durduk yere herkes dalıyorlar mıydı? Çünkü hiç ana dünyayı ben Blaze getirmedim.
Ha, bence bence dalıyorlar. Bence dalıyorlar.
O, o zaman çok öyle ortalıkta dolaşmaması lazım. Onların kapağını yapayım. Kapaklı mapaklı bir şey olsun. Canlar buraya ışık da koyabilirsiniz bu arada ya. Ya ben ışık niyetini yarım basamak koymaya tercih ettim. Oo hepsi de vallahi spawn olmuş. Aynen. Öldürebiliyoruz. Güzel. Blaze spawnlarımız hazır. Tabi alttan o huni koyarsak daha mantıklı olur, o ayrı da. Şu an onunla hiç uğraşmak istemiyorum. Blaze ihtiyacımız olduğunda, ufak tefek experience ihtiyacımız olduğunda oraya gideriz. Tamam, her şey hazır. İlk planı bitirdik. Kazasız belasız. Şimdi Yusuf sen gelene kadar ben beş level bir kılıç yapacağım kendime.
Tamam.
Hatta bütün silahları bir test edeyim mi? Levelini yükseltmeden. Bir level bir test edeyim. Özellikleri var mı yok mu? Ne dersin?
Bir level. E, dene bakalım.
Şimdi üçlü mızrak var. Üçlü mızrak biraz pahalıymış. Şimdi üçlü mızrak, kılıç, mızrak, e, sickle, hammer'ı biliyoruz. Dagger, bow, po, bir de balta. Hepsini yaptım. Baltayı ne yaptık? Zaten balta senin... Evet bu balta bizim kullandığımız balta. Şimdi test edelim bakalım ne özellikleri varmış. Şimdi sickle... Ooo! Hüseyin sickle alan hasarı vuruyor.
Hı hı. Hayda hoca nasıl yani?
Hani şöyle sağ, sağ tıka basınca böyle geniş bir alana vuruyor böyle. Tatlı. Dagger ne?
Hı hı. Güzel.
Dagger'ın sağ tıkı yok. Bow'un sağ tıkı yok. Trident fırlatılabiliyor. Ee, Trident'i kullanmayalım bence. Fırlattım ama gözükmedi. Aa, fırlattığın yere düşüyor direkt. Çok mantıksız. Aa mızrak hız veriyor. Yusuf Emir.
Heh.
Mızrak hız veriyor.
Hız mı? Oğlum nasıl hız veriyor? Ne kadar hız?
Vallahi hız veriyor.
Kaç veriyor?
Speed iki. Şöyle söyleyeyim, sağ tıklamana gerek yok. Elinde durduğu sürece direkt hız veriyor. Aa kılıç her zaman Strength iki veriyor.
Nasıl? Oğlum s Strength iki de bu site her zaman mı? Sağ tık ama ama tamam da çok saçma ki bu zaten Strength üç veriyor.
Kalıcı. Sağ tıklamıyorsun. Ama bir Strength için bence sonsuz Strength daha mantıklı. Bunun bir süresi var. Bitiyor bu. Ya ben kendime şey yapacağım şu an. Ee, anladın ya. Ben kendime bir kılıç yapacağım.
Yazık.
Ben kendime Copper Sword yapacağım canlar ve bunu final seviyesine ulaştıracağım. Yusuf Emre gelene kadar herhalde final seviyesi ulaştırırım diye düşünüyorum. Ee, fazla yapmamı da bir zarar olmaz çünkü ortadaki yıldızları kullanıyoruz.
Ya öyle bir şey istedin ki benden. Yok iki stack, iki stackleri ne? Tüm sülaleyi kestim burada ya.
Bu arada bir stack Copper Upgrade kristal yaptım, haberin olsun.
Ya o ne hocam, ne anlatıyorsun, o ne ya?
Şeyden dolayı yaptım. Ee, eninde sonunda sen de kullanacaksın. Yani. <laughs> Hop hop hop.
İnşallah.
dört level kılıç yaptım. Daha yeni yaptım ama.
Ne? Seni var ya.
Tık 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 tık.
Seni oğlum var ya, bu daha ağzını açamıyorsun sen. Ne hayırdır ya? Öl bakayım öl.
beş level yapıyorum.
beş level yapıyorsan bence çok boş yapıyorsun şu an ya. Yani gerek yok bence o kılıca.
O bozuk lan bu.
Ne oldu?
Oğlum tekstürü bozuk ya.
<laughs> Nasıl oğlum?
Vallahi tekstürü bozuk.
Yazık. Tüh, utanıyorum.
Canlar oyundan çıktık girdik yok.
Ah be hocam.
Ben bunu kullanmam ki.
Ben geliyorum.
Ben bu kılıcı kullanmam. Yani
Ver bakayım onu. O nasıl bir şey? Bu ver bakayım.
al şu bak böyle gözüküyor. Bak böyle gözüküyor ama elini alınca
Ne var dayı bunda?
bozuk oğlum. Bir vur bakayım böyle elini bir savur. Baksana.
Oha!
Oğlum çok güçlü de bozuk.
Ama bunda dur. Hocam hıçkırdık. Bunda durability'si var.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir.
Al bakayım. Bak tam iki stack ha, şaşmaz.
Burada verme. Neyse tamam dur. Ya Allah seni ya.
Al bakayım. Bu da hatta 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 bak hatta.
Deri at zırhı yaptım senin yüzünden.
Oğlum mal, mal mısın la?
Oğlum craft yapıyorum. Craft sağ tıklayarak yapıyoruz ya craft'ı.
Hatta al sana sekiz tane daha ver fazladan.
Bu arada gene vantilatör sesi.
Lan nasıl geliyor?
<laughs> Vallahi bir şey geldi az önce ama.
Vantilatör kapının orada la.
Bana ne? Şimdi bir dur da şu Allah'ın sözü şu son kılıcı yapayım ya.
Ya yapıyorsan yap, yapmıyorsan çok
Yapamadım zaten, moralim bozuldu ya.
Ya yapıyorsan yap be kardeşim ya, Allah Allah ya.
Al işte gene yanlış yaptım. Evet, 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 evet. beş level. Uuu! beş level Caprex. Nasıl?
Çöp.
Sende de beş level varmış. Gerizekalı niye demiyorum? Ben sende yok zannediyorum da yapıyorum.
<laughs> Kaç vuruyorsun?
Ya.
Kaç vuruyorsun? Kaç vuruyorsun?
dokuz.
Oo!
Ya sus, moralim bozuldu. Şimdi ee, Yusuf Emir, balta al.
dokuz benim de.
Gel seninle ormana gideceğiz, odun, odun toplayacağız iki dakika. Demir ba- Aa bir dakika.
Balta.
Ee, bal buldun mu hiç bal?
Nereden bileyim hocam bakalım. Var. Bal petek var ya, bal yok.
Aa yok o değil. Böyle slime gibi olan baldan lazım.
Onu nasıl bulalım oğlum? Öyle, öyle bir şey imkan yok.
Onu yaparsak şey yapabiliyoruz. Balta, kürek, kazma, tek alete.
Ya uyu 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 çok konuşma, uyu uyu. Gece çıkmam ben dışarı, hadi uyu.
Ben de çıkmam bu arada, uyuyalım.
Yatağım nerede benim? Şuraya koyuyorum yatağımı, uyu.
Üzüldüm ya. Lan burada nasıl yaratık var? Burada? Oğlum yaratık var diyorum.
Ya birader uyusana.
Yatak uyu... Ulan gerizekalı uyuyamıyorum.
Uyu. Uyu.
Uyumuyor.
Oğlum uyusana.
Uyumuyor. Lan kapıyı açık bırakmış gerizekalı.
Ya uyu.
İskelet girmiş eve.
Uyu. Uyusana.
Heh.
Ha, aferin bakayım köle.
Oğlum yemin ediyorum seni bir döverim. Babam bile tanıyamaz seni bak.
Ney? Şiddet var.
Ee, odun toplayacağız gel.
Sana ne?
Elmas balta yapacağım.
Hangi odun lazım peki? Huş bilmem ne.
Hiç fark etmiyor şu an.
Bak sonra fark eder.
Hayır hayır oğlum şey yapacağım ya. Kitaplık yapacağım ya, neyine fark edecek? Ben gidiyorum toplamaya. Lan nara çıktı da toplamaya başladın? Hem oraya niye?
İşte ben ben hızlıyım.
Oğlum hem orada ne işin var senin? Buradaki de toplasana. Ev, evin yanındakileri topla da alan açılsın hani.
Ya canım buradakileri toplamak istiyorum. Ya sana ne kardeşim, Allah Allah, ben buranın alanını açacağım ya.
Ulan sana nesin var?
Aa, adam her şeyi karışıyor be.
Orman Bakanlığı mısın?
Sana ne ya? Orman Bakanlığıyım.
Hayır sen...
Tarım ve Tarım ve Orman Bakanıyım ben, tamam.
Ulan mikrofona yakınlaş. Her seferinde daha da uzaklaşıyorsun.
Mikrofona yakınlaşayım zaten.
Aynen.
Birazdan mikrofonla arkadaş olacağız.
İnşallah.
Canım o kadar değil.
Hop, aşağıdan biri sana koşuyor bu arada.
O koşarsa o ölür.
Bakayım. Bu kadar odun yeter bence benim. E, at bunu, at bunu. Tamam. Sen şeker kamışı az toplamışsın ama.
La ikisi tekledi.
Deriye ikisi tek dedim. Şeker kamışına...
İkisini de ikisini de ikisi tekledi bu arada. Videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz. Sıkıntı yok ki.
Bu yetmez ki. Neyse bir deneyelim bakalım.
Şu ne be?
Ee, kaç kitap? kırk iki kitap yapabiliyorum. Bu kırk iki kitap da on dört tane bookshelf ediyor. Ee, bu arada o zaman bence yeni bir bina yapıyor. O enchant'ı şeyde basabiliriz şu bilim kurgu yerinde. Hüseyin enchantment table yap. Ee, yanıma gel.
Yok artık.
Al şunu da. Şu kitapları.
Obsidian yok ki oğlum piyasada.
Var oğlum, beş tane obsidianimiz var.
dört.
Heh, tamam güzel.
Şuradan bir elmas.
Ben şu bilim kurgu evine girdim. Orada bekliyorum seni üst katında. Ee, bir de grindstone bulabilir miyiz acaba bir yerden ya?
Onu yapsak ya.
Onun yapımı için üşeniyorum ya. Ya kafama tüküreyim. Vallahi yetiyor bu arada, şaşırdım. Kaç level basabiliyoruz? yirmi dört mü?
Lapis var mı sende?
Bir dakika, yirmi dört level basabiliyoruz. yirmi iki.
Hı.
Ee, yetersiz geldi o şey. üç, yirmi dört.
Açacağız biraz daha hocam.
yirmi dört, altı, üç kitaplık dokuz kitap daha lazım. dokuz kitaptan ee, dur. Bir daha bir deneyeceğim. Bir dakika dur, hemen bakacağım. Hesap şu an yenilerini koyacağım çünkü oraya. Tık tık. altı kitap lazım.
Lan!
Sen oraya nasıl girdin?
Blok ver.
altıda blok koy. E, kırma onları.
Yok ki yok yok dayı yok yok.
İpeksi dokunuşumuz yok. E, Yusuf Emir, iki kitaplığa daha ihtiyacımız var.
İnşallah bulur.
İki kitaplıkta altı kitap ediyor. Dur, evde vardır. E, köye bir baksana Hüseyin. Köydeki evlerde belki kitaplık çıkar ya.
Bakalım bakalım.
Ben de evdekilere bakayım. Belki deri meri var. elli altı deri burada. Oğlum bu kadar derimiz nereden çıktı? <gasps> Oğlum burada varmış bayağı deri. Eee, şu an tek eksiğimiz şeker kamışı, yani kağıt. O yirmi üç tane kitap varmış oğlum evde.
Ya üf, hadi bas git ya aman.
Yaptı yaptı ya ya.
Gelmiyorum, bas git.
Ya, ya e, enchant'ı basmayacağım oğlum.
Yok ki para.
Kaç levelsin?
otuz bir.
<laughs> Yetiyor işte oğlum. Lapis almadım, kafama tüküreyim. Oğlum onları sen kıracaksın.
Yo. Kutur kutur baby.
Umurumda olmaz. Ee, al mızrak. Lapis.
O sana, o sana
Tamam yavrum hadi. Hadi hadi hadi. Eee.
yav-, yavrum falan diyemezsin bana yalnız ha.
Ya kes dinozor kafalı.
Ne diyorsun lan?
Önce sen mi basacaksın ben mi?
Ben önce basarım her zaman.
Tamam bas. Neye basacaksın?
Ne basayım?
Bilmiyorum neye basacaksın ki?
Ya kırılmazlık üç gelirse harbiden burada yumruğu koyarım bak. Sıfır şaka.
Baltaya mı basıyorsun?
Evet, Stone Axe'e.
Dene bakalım.
Kırılmazlık ateş boyutu ekli ya. Berbat ya.
Eee. Ooo. Dur. O ikisi de çok iyi ama. Dur buna bastım. Keskinlik güç geldi. on iki vuruyorum artık. İpeksi dokunuş geldi kazmaya. Çok iyi. Bir tane daha bir şeye basabiliyorum. Ee, ip, e, Grindstone var mı yanında?
Geldi.
Bende bir level daha basacak. iki level malzemeli şey var.
İki malzemelik mi ya? Şu grindstone yok değil mi ya? Bunu aslında bassak güzel olur mu?
Dur o zaman grindstone yapalım senden gel. Çok iyi bu arada. İpeksi dokunuş çok iyi geldi şu kazmaya. Ee, grindstone nasıl yapılıyor? Bakayım hemen sana söyleyeyim. Aa, taş basamak lazım bir tek. Ha burada var. Yemek var içinde bu arada, sandığı alabilirsin. Gel.
Var ki yemeğim.
Ha tamam o zaman. Elinde mızrakla dolaşıyorum. Şimdi ben bu baltayı cana bir daha basacağım. E, ver bakayım Hüseyin bir baltanı bana.
Allah için güzel bir şey.
Unbreak. Oğlum hepsi de harbiden çok kötüymüş be.
Değil mi?
Aa, Sharpness dört geliyor kesin.
Ay.
Oy! Sharpness dört, Looting üç.
Bana sadece looting güç geldi. Olur olur, o da olur.
Ezik. Sen eziksin ya ondan.
Oğlum bir şey değil mi? Kaç ember çıkıyor? Bir deneyelim mi?
Ne Ember'ı? Ha, deneyelim bakalım.
Evet evet.
Dinozor.
Bir dakika dur.
Ana!
Ne oldu? Enderman'ı öldür.
Lan o tek yemedi.
Arkanda.
Ba dayı hadi gel ya. Lan. Ana. Merhaba pis. Lan ne yaptın?
E, omlet.
Lan! Oğlum omlet ne lan?
Kazara vurunca yok oluyormuş.
Senin ben gelmişini geçmişini yedi.
Abi ne bileyim ben onun öyle öleceğini ya. Neyse. Buluruz yenisini.
Bırak ben öldüreyim. Bırak bırak vurma sen vurma sen.
Oğlum bende de looting var ya.
Sen vurma. Öldü.
Bakalım. Kaç ember çıktı?
Bir.
Ha, et veya oradaki kemikte bir miktar artışı var mı?
Ee, kemik biraz olabilir. on altı tane çıktı çünkü.
Oo.
Kemikte bir artış var hocam. Kemik biraz artmış.
Aha, aha burada yeni bir dahaki bölüm bu arada şu dinozorla dönüşme işine biraz uğraşalım. Bir defa uğraştık, bir daha uğraşmadık, onu biraz değiştirelim artık. Bakayım. Yani ember artmadı. Derisi çıkıyor bol. Yani onun dışında çok bir şey çıkmıyor. Yani olsun, looting her zaman iyidir oğlum. Ya ben looting'den şikayetçi olacağımızı düşünmüyorum. Şahsi düşüncem olarak.
Ben de, ben de, ben de düşünmüyorum şahsi düşüncem olarak.
Güzel güzel. Şu iki tane kitap var, atayım da şunları.
Şahsi düşüncem olarak düşünmüyorum yani.
Sen düşünme.
Şahsi düşüncem oldu.
Sen dediğimi e, yap.
Ne abi ne oğlum dediğim bir şey yok ki ne yapayım?
İşte sadece dediğimi yap.
Şahsi düşüncene mi?
Evet. <laughs> Oğlum niye dalga geçiyorsun? Döverim seni bak.
Ha, şahsi düşüncen de herhalde ama neyse tamam daha abartmayalım bunu.
<laughs> Aa, Blaze öldürelim dur.
Ben ağaçlara Tarzan gibi dolaşıyorum şu an, dinozor avlıyorum.
Bir Blaze öldüreyim bakayım. Birkaç tane Blaze öldüreyim, ne kadar işe yarıyor görmüş olayım.
Hadi bakalım ne kadar olacak. Bence bence işe yarar ya. Looting üç oğlum yani sonuç olarak.
E tabi oğlum yarar. Bu arada bir artık cip bip bir şeyler mi yapsak ya ha? Bir motor yapalım bence. Var da yapmadık daha hiç onu. Motor var oyunda, yapmadık.
Motor da mı var?
Var. Ee, safari aracı falan var.
Safari aracı istiyorum.
Ya ben de istiyorum ama her istediğinde olmuyor, ne yapalım. Aha geliyor Blaze'ler. <laughs> Gel buraya. Biraz aşağı düşmesi yavaş tabi. Ben sağır değilim değil mi? Blaze sesi duydum ya. Aynen gel. Aa. Orada nasıl sıkışmayı becerdin sen ya?
Bilemiyorum.
Oğlum köşede sıkışıyorlar. Onları bir aşağı çağırmam lazım hatta. Ya birbirini itmeleri lazım ya. Conveyor belt olsa oyunda çok rahat edeceğiz de. Conveyor belt yok. O modu bir kurayım ben en iyisi. Lavla değil de buna direkt it ittirerek elde ederiz. Oğlum içerisi bir de dolu biliyor musun? Dur yapacak bir şey yok. Şöyle deneyeceğim. Hop. Bir tane elde ettim. <laughs> O da şeyden, diğer çıkan hepsi lava düştü de onun.
Güzel.
<laughs> Öyle bir tatsızlık oldu. Güzel yani bakır şeyleri bir test ettik de. Tabii düşündüğüm gibi olmadı. O bakır kılıç çok moralimi bozdu ya. Vallahi diyorum o bakır kılıç çok moralimi bozdu. Bunları da atalım. Mızrak her zaman envanterimde olsun, speed veriyor çünkü. Tamam. Canlar ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Bir dahaki bölüm artık şu dönüşme işlemlerine bir girişelim. Çok iyi ekipmanlarımız var. Ne oluyor?
Oğlum dayak yiyordum, bir kalbim var.
Bana ne oğlum? O zaman hoşçakalın bye bye.